Bugün sizlerle güzel bir anne köftesi yapalım. Malzemelerim tabii ki dana kıyması, kimyon, karabiber, tuz, bir tane soğan, bir yumurta, ovaladığım ekmekleri. Kıymamı katarak başlıyorum köftemi yapmaya. Şöyle kıymamızı koyduk. Yumurtamızı da kırıyoruz. Ekmeğimin üzerine kıymamı koydum. Yumurtayı kırdım. Soğanımı rendeliyorum. Köftenin soğanını da rendeledim. Tuzunu da veriyorum. Kimyonu da veriyorum. Köftenin kimyonunu bol tutuyorum. Karabiberini de veriyorum. Ve biraz da sıvı yağ katıyorum. Şöyle biraz da sıvı yağ kattım. Ve ne yapıyoruz? Güzelce yoğuruyoruz. Bismillah diyerek. Güzel bir köfte yapalım. Torunum da geldi. Anneannesi ona mis gibi köfteler yedirsin şimdi. Mucizem bizde. Kalmaya geldi. Tatil on beş tatil. Bir tane soğan kaçırmış içine. Büyük. Şöyle bir kenara koyalım. Daha sonra çöpümüze atarız. Ben şöyle şimdi köftemi güzelce bir yoğuralım. Uzun da çekmeyelim. Video çok uzun olur. Yani yoğurmaya devam ediyorum. Köftemi yoğurdum. Şeklini veriyorum. Köftelerimiz harika bir şekilde oldu. İlk tavayı da torunuma pişiriyorum. Buraya yağ koydum kızsın. Mis gibi. Anneanne köftesi diyelim, anne köftesi diyelim. Hadi bakalım.
Şöyle biraz ocağı kısalım tabii. Çok da hızlı da pişirmeyelim. Yakmayalım köftelerimizi. Torunuma şimdi şöyle bir pişirip besleyeceğim. Yani köftelerimizi koymaya devam. Şöyle arada hep çevirelim ki köftelerimizi çevire çevire pişirelim. Çok hızlı açarsak ocağı haşlanır köftelerimiz. Normal şöyle orta ateşte güzel güzel pişirelim. Köftelerimizi şöyle güzel gibi pişirelim bakalım. Mucizeme anneanne köftesi. Geri kalanını daha sonra pişireceğim. Eşim, oğlum hep birlikte biraz patates de kızartırız onların yanına. Bunlar şimdi mucizeme özel. Şu görüntüye bakın. Köfteler yenmez. Cız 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 pişiyorlar. Çevire çevire dediğim gibi pişiriyorum. Öyle bir alt bir üst yapmıyoruz yani. Devamlı çeviriyorum köftelerimi. Köftelerim pişti. Misleri çıkarabiliriz artık.
Tavada devrilecek. Ocağı kapatalım. Köfteler oldu. Anneanne köfteleri. Işıktan böyle kara duruyorlar. Çok da güzel oldu köftelerimiz. Şimdi çatalını alalım. Buğulememi. Yanına içeceğini mis gibi besleyelim bakalım buğulemi. Buğulem. Burası gene daha da karanlık yaptı köfteyi. Gel bakalım anneannem. Ah yavrum. Gel anneannem. Canım benim. Soğusunlar biraz, ekmek de getireceğim.
Ben ekmek yemeyi sevmiyorum.
İçecek. He?
Ekmek yemeyi sevmiyorum.
E yeme o zaman, böyle ye. İçecek getireyim sade, tamam mı?
Meyve suyum var benim.
Tamam, getireceğim şimdi meyve suyunu da. Köftelerini kendin yiyebilir misin anneanne? Ben besleyeyim.
Ben kendim yerim.
Tamam. Evet Buğulemciğim. Anneanne köftelerini yiyebilirsin bakalım. Sıcak mı?
Hmm.
Ya o zaman biraz daha soğusun. Tamam. Yavaş üfle azıcık. <laughs> Öyle artık.
Sıcak.
Çok mu sıcak? Soğumamış mı daha hiç? He?
Güzel.
Güzel mi? Çok güzel mi? Anneanne güzel köfte yapmış mı?
Hı hı.
Anneannem benim. Yavrum yiyecek benim ondan. Ne kadar yiyebileceğin hepsini yiyecek mi böyle?
Sevdiğime göre
Ha? <laughs> Evde dört beş tane yapmıştı bakalım. Anneanne ona pişirdi bayağı bir köfte.
Etrafa kaka yapmasına son çünkü kuş bezi aldım. Başlangıç olarak bir tane aldım. İşe yarıyor mu diye deneyeceğim.
Hadi bakalım Buğulemciğim.
Arkasında cırt cırtları var. Açılıp çok kolay giydiriliyor. Makbule'ye hiç abartmıyorum.
Köfteleri bir güzel ye anneanne.
on saniyede falan giydirdik. Bakın
Soğudular da.
Ya ben sondan başlattım var yapamadım.
Hı? Soğudular mı anneanne? Oh, iyi, yiyesin köftelerini de iyileşsin benim yavrum.
İyileşeyim zaten.
İyileşti zaten ama daha da güçlenirsin.
Boğazına takılmış bir halkayla ne kadar yaşayabilir?
Bak yavrum benim kendi kendine de yiyor.
Arkadaşlar bakar mısın, dışarıda bir tane toy botu buldum.
Tableti de karşısında.
Arkadaşlar ne yapacağım bunu toy botunu? Sen toy botusun değil mi kanka?
Anneannesi şimdi ilk önce ona pişirdi. Sonra dedesine, dayısına da pişirecek köfte.
Video paylaştım ve bu videoda
Ama Buğlem kadar pişirmeyeceğim onlara. Buğleme en çok köfteleri Buğleme. <laughs> Buğlem yesin.
Bu topun öğlen vakti görünüşü.
Evet Buğlemciğim, nasıl olmuş?
Güzel. Mük.
Çok mu güzel? He? <laughs> Oh yavrum, afiyet olsun anneanneme. Yesin mis gibi anneannesinin köftesini yavrum benim. Buğlem bizde kalacak. Ne kadar?
İstediğin gibi.
İstediği kadar kalacak yani tatilde Buğlem. Dedesinin anneannesine geldi kalmaya. Karne tatili. Anneanne de de geçsin biraz. Oğlum da geldi. Şimdi köfteleri tekrar kızartabiliriz. Geri kalanlarını, patatesleri, köfteleri. Asansörle geliyor herhalde. Alışveriş yapmıştım. Evet, asansörden ses geliyor. Oğlum da geldi. Şimdi oğluma köfteleri pişiriyorum. En son eşime pişireceğim. Buğlem bir taraftan yiyor. Patates istemediler. Köfte, yoğurt öyle yiyecekmişler. Oğlumun köfteleri de pişiyor. Anne köfteleri. Çok severler benim köftelerimi oğlum, kızım, damadım hepsi. Nerede yersek yiyelim anneciğim, senin köftelerin tadını bulamıyoruz derler. Bu da anne sevgisi herhalde. Köftenin yanına soğan doğradım. Şimdi güzelce onları da tuzla ovalayacağım. Bunların çekimini yapamayacağım. Çünkü bekliyorlar masada. Burada ne çektik çektik. Misler oluyor. <laughs> Mis, mis, mis gibi anne köfteleri. Şuraya bak.